Merveciğim, canım ciğerim hoş geldin. Tamam Merve'm şey yapayım. Hatırladım, geçen ses odasındaki Merve değil mi? Yanlışım varsa düzelt canım ciğerim. İpekçim teşekkür ederim. Sen nasılsın? Şuraya daha yapma şuraya da. Şuraya daha yapma şuraya da. Şevval. Şevval öyle bir kes dedin ki. Evet hatırladım Merveciğim. Tamamdır canım ciğerim. Şey yaparım burayı. <laughs> Ama Merve benden biliyor. Tık çıkmıyor be Merve. Neyse şey yaparız Merve. Bekliyoruz yayından sonra. Tamamdır Merveciğim. Zaten çok sürmez büyük ihtimalle. Şey yaparım. Uğrarım. Kapatıp gidiyor, hazır ol. <laughs> Şey daha seni de arkamdan alacağım. Spoiler yok, tamam. Tamam. Belki Merve küçük çaplı. Yok yok, bizde o da yok. O da yok Merve'm. İkinci sezona katıl. Meltem hakkımızda her şeyin hayırlısı canım ciğerim. Gülmesen. Tamamdır Tuğan'cığım. Gülmek yakışıyor ama. Sana da tavsiye ederim. Reven'im hoş geldin bu arada. Ya ben geliyorum, sen nereye biz oraya. Meyrem canımsın. Kim açıyor odayı? Bence Mahmut'un bence bir oda var. Libram sen neredesin? Libram, Libram. Kuzey Yıldız hoş geldin. Beyzacığım teşekkür ederim canım ciğerim. Libracığım nasılsın, iyi misin? Kayboldun ortalıklardan, sesin solun çıkmadı. Irmak teşekkür ediyorum canım benim. Güzel bakıyorsunuz. Kayıplara karıştım. <laughs> Şuada sen nasıl bir sahtekarsın Şuada. <laughs> Böyle bir şey olamaz Şuada. Şuada sen var ya sen. Gülmesen. Ya size mi soracağım arkadaşım? Allah aşkına. Şevval bir yandan. Diğer arkadaş kimdi? Tuana bir yandan. Tuanacığım sana mı soracağım? Tuana sana mı soracağım Tuana? Aleyna'm canımsın canım ciğerim. Canımsın canım ciğerim. Selam Bengüsücüm selam. Irmak'cığım teşekkür ederim canım ciğerim. Oba. Aha, aslan uyanmış. Tırmalıyor bir yerlere. Irmak canımsın benim. Teşekkür ederim. Güzel kalbinden öpüyorum.
Olabilir Tuanacığım. Uzun saçlı bir çocuk vardı ya, çabuk evlendi ya. <laughs> Ya şöyle Allah seni kahretmiyor. <laughs> Şöyle sen nasıl bir sahtekarsın şöyle. Şöyle seni çok seviyorum. Kafan var ya abi, o kadar komik, o kadar şeysin ki. Öldürüyorsun beni. Yok Mahmud'um, hiç açmadık. Aleyna nasıl edeceksin? Eyvah eyvah. Özlem Elif'le görüşüyorum. Yani telefonla şeyden. İremcim Vedat bilmiyorum ki. <laughs> Emine vallahi ben de unutamıyorum canım diyorum. Hoş geldin bu arada. İrem'im hoş geldin. Haruncum hoş geldin. Ya Özlem teşekkür ederim. Sevdiğim insanlar arasında. Irmak en son hangisini izledim? Sinemalarda Çığlık Altı olabilir Irmak, biliyor musun? Revenim teşekkür ederim. Kimlerle görüşüyorsun? Sedat, Erhan abi, Elif telefondan. Sedat, Erhan abi. Onun dışında hani dışarıda görüştüğüm falan filan yok. Ama tabii hani sosyal medyada yazıştığımız, konuştuğumuz. Kerem var mesela. Onunla hiç şey yapamadık hani denk gelmedik ama yayınlarda olsun. Serdar var. Serdar'la görüşüyorum. Telefondan falan konuşuyoruz. Başka bakayım. Yok ama yayınlar falan yaptığım arkadaşlarım var. Irmak teşekkür ederim. Şu adam görmedim. Özlemciğim onunla tanışma <laughs> fırsatım. Şöyle ben elendim ya, o sonradan girdi. Ah İrem'im görmedim. Bir de biz varız. Ya siz zaten Kuzey Yıldızı sorma ya. Vallahi sorma. Sen bir daha girmedin mi eve? Bilmem. Elendi elendi, o kimseyi tanımıyor. Aynen Meyra doğru.
Şöyle sen ne yazdın görmedim şöyle. Ya Sema. Üşüdüm ama yaz ayında maşallah. Özlem izleyelim ben diyorum, bölümleri takip ederim. Ne oluyor ne bitiyor bakalım. Belki bir geri dönüş haftası olur. Tişörtün çok güzelmiş. Irmak'cığım teşekkür ediyorum. İndirimden almıştım pandemide. Bershka'dan. Havada yakaladın. Ah göremedim ki yine kaçtı. Havada yakaladığın suyun markası önemli dedin. Güzel yakalayabilmen için. Markası önemli mi? Ha, yok şu adam önemli değil. Su olsun yeter. Irmak'cığım inşallah alırım canım ciğerim. Acer. Acer'im canım ciğerim. Sana turuncu kalpler size feda olsun. Mahmudum deme öyle Mahmudum, Allah esirgesin. Ama Mahmut bilemedim, bir üşütme geldi ha kanka. Vallahi geldi. Niye öyle oldu? Ben de acerim. Alın alın, turuncu kalplerim size feda olsun. Canlarım ciğerlerim. Nereden tanıyorum ben seni? Elif'im, Sima belki tanıdık olabilir kankim. Evet evet, baş ağrısı var. Doğru söylüyorsun. Danduk canım ciğerim. Bir 5 dakika daha şey yapayım. <laughs> Geleceğim geleceğim, söz geleceğim. Geleceğim canlarım ciğerlerim geleceğim. İstanbul'da oturuyorum Elif. Ya belki o da olabilir şu adam. Şu Eda ya. Cansın şu Eda. <laughs> Beni çok güldürüyorsun sen. Pişman mısın diye sorsam. Betül'üm ne için pişman? Mesela programa katıldığım için asla pişman değilim. Pişmanlıklarım, pişmanlığım hiç yok. Ama keşkem vardı. Keşkem vardı. Elif'ciğim Avrupa yakası. Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı gel. Nereden tanıdık geldiğini anlamaya çalışıyorum. Elif programı izliyor muydun canım ciğerim? Kısmetse olur. Belki oradandır cancağızım. Yani Sima'dan falan. Nasıl değilsin ya? Sen program için fazla temizsin. <laughs> Ya Betül'üm canımsın.
Doğru söylüyorsun şöyle kesinlikle. Yok izlemedim. Elif'im net şey olabilir cancağızım. Ne derler ona? Editler hani o düşüyor ya. Videolar, video. O oradandır büyük ihtimalle belki. Veya TikTok'ta hani belki bir videom denk gelmiştir, bir şey olmuştur. Kanka saçını kesersen çok iyi olursun. Kankim o senin yorumun, canımsın, teşekkür ederim. Çağla'cığım ilk defa böyle bir yorum aldım biliyor musun? Buyurun. Babacığım sana <laughs> eyvah sakın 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 sakın.
İşte yapacağız.
<laughs> Eyvah eyvah.
Sonra bunları topla.
Tamam tamam ben de o iş. Babacığım lütfen. Ne istiyorsun?
Onu versen hayırlı olur ya.
Tamam tamam ben de. Evet. İyi geceler sağ olun. Aşırı geriliyorum böyle var ya. Annem babam girdiğinde. Babam geldi babam. İkisi annemle babam aynı anda girdiler mutfağa. Söyledim yayındaydı da biraz sessiz oldular da gene şey. Böyle utanıyorum onların karşısında. Konuşunca şey yapınca böyle. Yayınlarda falan. Aa Dilara. Dilara'cığım.
Arkadaşım arkadaşım ne yapıyorsun?
İyiyim Dilara sen nasılsın iyisin?
İyiyim ben de, dur sesin çok az geliyor, açayım. Heh.
Tamam. Dur ben de bir kulaklığı takayım hemen.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi Dilara. Uzun zamandır açmıyordum. Arkadaşlarla bir konuştuk falan. Bir dakika Dilara. Bir iki dakika bekleteceğim seni.
Tamam. Dondu. Ya yerim seni Defnoş.
Dilara şu an.
Heh, geldi mi?
Süper. Tam tam kapatacaktım yayını. İsteğin geldi dedim şey yapayım kabul edeyim Dilara'yı.
Ya canım arkadaşım teşekkür ederim. Hadi gel PK at.
Cansın. Nasılsın iyisin inşallah.
Sonra seni tutmayayım.
Atalım.
Yoruldun mu?
Ya aslında şey yok. Fanlar yazdı da ses odasına gelir misin diye. Buradan sonra Twitter'a bir geçeceğim bir ses odası ama bir PK atabiliriz seninle.
Tamam tamam canım atalım. Nereden? Ha? Ben hala öğrenemedim.
Sen yeni başladın değil mi TikTok yayınlara falan?
Şey yok hani Instagram'da falan aktiftin de bu son zamanlarda görüyorum seni TikTok'ta yayınlarda falan filan.
Ne oldu artık oyuncu falan oldu herhalde.
Aynen aynen.
Açalı daha yeni.
Vay be. Çok iyi. Hadi söz sohbet edelim. Çok merak ediyorum. Nasıl girdin bu işe mesela? Nasıl kafanda şey vardı?
Hadi sohbet edelim.
Hadi bakalım.
Hayatım nasıl girdim? Oyunculuk dersleri alıyordum. Süheda Çil'den, Müjdat Gezen'den, Craft'tan. Ondan aldım aldım ama bu sektör aşırı pismiş.
Çok çok iyi.
Onu öğrendim. Kendim deneyimledim. Sonra dedim ki bu işler bana göre değil galiba. Ben biraz video çekeyim. Sonra böyle
Ha.
bir sene boyunca videolar çekmeye devam ettim. E sonra Instagram yükseldi. Bana herkes diyordu ki TikTok'a gir, TikTok'a gir. Pek istemiyordum, çekiniyordum biraz.
Tabii tabii.
Buraya da yeni oldu yani. Yeni yeni artış başladı.
İyi. YouTube'dan mı başladın, Instagram'la? Instagram'la başlamışsındır büyük ihtimalle.
Instagram'da. Hala YouTube yok.
Instagram'la. Gerçekten mi?
Ama
Düşünüyor musun peki hedeflerin arasında?
hayatım düşünüyorum ama yanıma biri lazım aslında. Yani kendim gibi biri lazım ki bir şeyler çekebilirim.
Hmm.
Tek başıma yapamam YouTube'da.
Değil mi? O zor aslında ya. Hani bir içerik üretmek falan filan.
Evet.
Bilmiyorum bu şey bana da hani yeni yeni girdim ben. Benim sosyal medyam şey Instagram işte programa girmeden önce 600 kişi vardı. O da kendi arkadaşlarım. Üniversite, lise, cart çurt. Hani yeni, bana mesela hep derler. Abi biraz aktif ol, aktif ol hani Instagram'da bir şey ama yok aklıma gelmiyor. Ne yapayım?
Değil mi?
Hikaye çekmeye bile zor şey yapıyorum. Hani bir hikaye çekeyim diyorum ki hani birazcık bir şey olsun falan filan. Sosyal medyayı hiç şey yapamıyorum mesela. Ama bu durumdan da çok şey değilim, şikayetçi değilim biliyor musun Dilara?
Ha.
Şeyim yani mesela hani ya keşke böyle olsaydı işte takipçim varsa falan filan. Yok ya hiç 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 öyle olmadı.
Öyle bir kaygın yok mu hiç?
Hiç öyle olmadı biliyor musun? Hiç öyle bir kaygım olmadı. Çünkü hani hedeflerimin arasında he tabii hani ama şöyle mesela hani senin hedefin doğrultusunda burada ilerlemek ya bunun olması çok normal.
Vardı. Hı hı.
Ama benim hiç hedefim sosyal medya işte hiç olmadı ya. Onun için belki hani olsaydı evet doğru söylüyorsun belki şey yapabilirdim. Ya kafayı şey yapabilirdim.
Ama şu an yani.
Ya az çok bir şeyler işte yani o da yani sevenlerim Allah razı olsun var. Onlarla işte TikTok'ta yayın açarız. Hani görüyorsunuz zaten şey. Söz, sohbet, muhabbet. Öyle yani güzel kullanıyorum yani. Seviyorum onlarla söz, sohbet, muhabbet etmeyi.
İkinci sezonda gidecek misin Kısmetse Olur'a?
Kayna ikinci sezon eyvah ya Dilara. Yani ikinci sezon hani bilmiyorum beni çağırırlar mı çağırmazlar mı hiç bilmiyorum ama bana öyle bir teklif verseler hani Bilgehan seni ikinci sezona da davet ediyoruz. Olabilir aslında ya yani şey değilim hani orada çünkü dediğim gibi ben 2 hafta kaldım bir aşk yaşayamadım bir şey yapamadım.
Evet.
O evin de ana düşüncesi, ana fikri, ana hikayesi aşk olduğu için gidip orada da hani mesela bilmiyorum olabilir şey değilim kapalı değilim.
Senin düşüncen o yöndeydi yani aslında evlenmek. Yani aşk yaşamak.
Ya ben bak ben bunu hep ben kesinlikle hani şu an zaten 25 yaşındayım hani 24-25. Taş çatlasın bir sene. Bir seneden sonra bence erkekte 26-27 çok çok ideal yaşlar. Babana kalırsa, benim düşünceme kalırsa.
Ay tebrikler ya.
Tam o zamanlar.
Sen herhalde tek kaldın böyle düşünen.
Ya ben ama öyle düşünüyorum ki mesela ben şey dedim mesela hani Piyasayı az çok biliyorsun. Gönül eğlendirme, cart curt.
Evet, herkes benim de artık midem bulandı benim de.
Bana çok saçma geliyor. Bana çok saçma geliyor. Ha,
Hepsi
hiç yani ben he, şey de değil mesela hiç biri olsun onunla beraber devamı gelsin.
evet.
Eylülcüm hoş geldin, merhabalar. Yani zaten o aldığın kişi de hani bir nebze de senin gerçek arkadaşın oluyor, hayat arkadaşın oluyor, annen oluyor, baban oluyor, dostun oluyor, şeyin oluyor. İşte bakalım doğru birini bulabilirsek, Allah kısmet ederse.
Sen terazi burcuydun değil mi?
Aynen Dilara Terazi.
Bak bak kızlar görün terazi burcu erkeği ne kadar iyiymiş görün.
<laughs> Ya şey, he, ben programa ilk katıldığımda işte Twitter'da Batu diye bir hesap var.
Bana soruyorlar. Heh,
Böyle şey astrolog bir şeyler falan paylaşıyor. Kısmetse Olur Bilgehan'ın haritasını falan çıkartıyorum. İşte gerçek şeydir. Ne derler ona, nasıl diyeyim? İşte terazi erkeğidir falandır filandır diye bayağı şeydi. Güldürmüşlerdi.
özür dilerim çok ses. Heh,
Ya hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
ya gerçekten şaşırttın. Ben hiç terazi erkeği tanımadım valla. Ama demek ki böyle evcimen bir erkek oluyorlarmış.
Vallahi ama. Dilara sen bir şey söyleyeyim mi? Bak benim en büyük şeyim gece mesela akşamları atıyorum arkadaşlarla çıkarız kahve içeriz. Hani Starbucks'a gideriz. Onun dışında o kadar evime o kadar aileme düşkünüm ki sana anlatamam yani.
<laughs> Ay ne güzel.
Anlatamam yani. Çok düşkünüm aileme. Evime de düşkünüm. Mesela şey demem. Of hadi akşam olsun gidelim gezelim yiyelim. Valla arkadaşlarım gelsin ailem gelsin. Salonda da oturalım. Kahvemizi evde de içelim. Kafam odur yani.
Aa Bilgehan ne kadar iyisin.
Ya bak beni dışarıda görenler böyle zıpır, o bu şu falan zannediyorlar ama kesinlikle kesinlikle. Ben tamamıyla evcimenim yani. Çok şeyimdir yani. Severim. Evde oturmayı çok seviyorum. Aşırı seviyorum.
Ne güzel maşallah. <laughs> 98'liydin değil mi?
98 98'liyim aynen. 98'liyim.
Senin gibi hiç kimse. Bak bak ne yazıyorlar. Bilgehan aranan erkek modeli yazıyorlar.
<laughs> Bak Mahmut da ne yazmış? Bu yüzden üzüyorlar bizi yazmışlar. Vallahi vallahi üzüyorlar bak.
Ay sen üzülme. Üzülmesin senin gibi insanlar.
Cansın cansın. Bir tane daha bence atabiliriz PK. Böyle söz sohbet güzel gidiyor.
Atalım ben kaybediyorum zaten. Hiç hiç ben ne kadar kötüsünüz. Kala kaldım böyle.
Nasıl yapalım maç? Maç eşleşme başlat.
Atalım.
Kerem'le falan da tanıştın değil mi programdan? Sen gördüm onlarla da yayın yapıyordum.
Evet evet tanıştık. Hı hı. O da
Sen izliyor muydun? Hı. Programı izliyor muydun Dilara?
izliyordum izliyordum. Hele ilk zamanlar deli gibi izliyordum. Senin bölümlerine kadar falan bayağı bir izledim. Sonrasını artık saldım. Ee, bir süre sonra şey yapamıyor insan sürekli takip edemiyor.
Ya heh,
Hep son bölümü izliyorum genelde.
tabii zaten benim girdiğim dönem Kısmetse Olur'un tap yaptığı noktadaydı. İzlenmeler, konuşulması, işte o kaosu, Twitter'ı, olayı falan çok çok şeydi.
Evet.
Tap noktadaydı.
Herkes izliyordu ya.
Değil mi? Ya en kötü hayatının aşkını bulamazsan popülaritene popülarite katarsın yani, nedir?
Bak o niyetle girenler de var mesela. Hani onun için de şey yapanlar var. Popülaritesini katmak için, şey yapmak için. Ama dediğim gibi işte şeyin, nasıl diyeyim, niyet önemli. Yani ne anlamda girdiğin, doğru söylüyorsun orada da. <laughs> Şöyle adı Johnson.
Orada hayatının aşkını bulabileceğini düşünmüyorum ben ama.
Benim için mi diyorsun mesela? Yani
Kendim girsem kendim için de öyle düşünürüm.
niye öyle düşünüyorsun ama aslında? Olabilitesi var ya.
Şov dünyası.
Ya şov dünyası ama nasıl diyeyim? Ne bileyim ya Dilara. Hani gerçekten o kafayla aslında ben girmedim. Hani dediğim gibi şov falan. Ya bir müddetten sonra zaten şeyi görmüyorsun. Hani zaten kameraları falan hiçbir şekilde görmüyorsun.
Ha gerçi evet.
Hani onun varlığından belli bir şey yok. Ama mesela kameraya oynayanlar da var. Çok var mesela. O belli oluyor, anladın mı? Mesela arkada kuliste adamın konuşmasıyla hop biz ekonomi Fanta'yla giriyorsun içeri. Ekonomi Fanta çalıyor. Oturuyorsun, bir bakıyorsun adam böyle tamamıyla değişmiş. Onları da görüyorsun ama yani dediğim gibi benim kafada gidersen yaşayabilirsin ama benim kafada da gidersen de zaten 2 haftada seni elerler. Öyle de bir şey var mesela.
Ha, değil mi?
He, aynen öyle.
Evet. Oynaman lazım.
O, o da şey var mesela, nasıl söyleyeyim? Yani birazcık kızlar evi birazcık nasıl bilmiyorum, şimdi bir şey de söylemek istemiyorum da nasıl bir erkek profili arıyorlar tam çözemedim. Onun için yorum yapmayacağım şu an. <laughs> Şu an yorum yapmayacağım. <laughs> Kızlar evine.
Haklısın.
Yani ama dediğim gibi orada gerçekten güzel aşklar da yaşanır yani. Bir de şey, şuna ben şu kafayla da mesela hani normal hayatında senin bir işin var, gücün var, zamanın oluyor, olmuyor, sevgiline vakit ayıramıyorsun, bir şey yapamıyorsun.
Evet.
Ama orada mesela sürekli berabersin, anladın mı? Hani şartların eşit, şartlar eşit.
Doğru.
O güzel bir şey mesela. Hani nasıl diyeyim?
Evet, o da doğru.
He,
Bu çok mantıklı. Ben öyle düşünmemiştim hiç.
bak öyle düşün, öyle düşün.
Doğru.
Mesela sen orada işte pazartesiden pazara kadar her gün onu görebiliyorsun, beraber vakit geçirebiliyorsun. İşte kırmızı oda oluyor, o oluyor, bu oluyor, şu oluyor. Hep berabersin. Ama dışarıda mesela öyle olmuyor. Senin kendi iş hayatın oluyor. Önceliklerin hani ister istemez başka bir şeyler olabiliyor. O yönden çok güzel yani, kullanılırsa gerçek aşkı çok muazzam yaşanır. Yaşanır yani.
Ay ne güzel düşüncelerin ya Bilgen. Çok şaşırdım.
Öyle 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 Dilara, gerçekten öyle bu arada. Ne kaynan öyle oldu.
Peki
Heh, buyur Dilara'cığım.
normalde ne okudun, ne yaptın? Yani iş olarak ne yapıyorsun?
Ha, ha, şey, ben Uludağ Üniversitesi İktisat mezunuyum. Bizim fakülteden mezun olabilmek için önce bir staj yapmamız gerekiyordu. Bir ay stajımı yaptım. Staj yaptığım yerde bana teklif etti. Hani Bilgen seni yetiştirmek üzere alalım diye. Vallahi dedim canıma minnet. Çünkü bizim bölüm belki bilirsin İBF hani çok fazla mezun veren ve iş anlamında birazcık sıkıntılı bir. Hele ki Türkiye'nin şu son zamanlarında şu gündemde işsizliğin tap yaptığı noktalarda.
İyi dedim şey yapayım. Orada bir sene boyunca insan kaynakları departmanında uzman yardımcısı olarak çalıştım. Mesleğimi de çok seviyordum bu arada. Yani bayağı şeydim. Zaten şu Eylül'den sonra hani program final yapar falan filan tekrardan mesleğe geri dönme ihtimalim olabilir.
Ha, onu soracaktım.
Aynen aynen. Aradan belki bir şeyi çıkartırım. Askerliği çıkartırım. Askerlik var daha bende. Onu yapmadım.
Yapmadım onu.
Ha, gidecek şuna bak. Bu böyle kıp gidecek vallahi.
Evet ya, gidecek saçların.
Vallahi gidecek.
Nasıl kıyacaksın?
Vallahi kıyacağız vallahi. Dile yapacak başka bir şey yok. Gerçekten yok. <laughs> Mecburuz.
Senin yükselenin neydi peki?
Diğer yükselenimi yeni öğrendim. Oğlak diyorlar. Ama hala net değil. Ama oğlak diyorlar.
Ha. O da iş yapmayı seven, işini seven demek ki.
Çok işkoliyim. Ben çok işkoliyim. Aşırı işkoliyim. Yani şeydir. Mükemmelliyetçiyim mesela. Bir şey yapıyorsam tamam tak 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 yapılacak yani. Hiç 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 şeyim olmaz. Kaynanam canımsın, teşekkür ederim, sağ olasın. <laughs> Hediye atıyor da kaynana. Allah razı olsun. İnşallah sen de çok çok daha iyi yerlere gelirsin.
İnşallah ikimiz için de. Her şey gönlümüzce olsun.
Amin cümlemizin. Tabii tabii kesinlikle. Kesinlikle. Yani zaten bu sektör bitmez ya sosyal medya, içerik üretme, o bu kesinlikle.
Öyle, evet. Burası bitmez, evet. Televizyon falan biter de buralar aa.
Ama baksana televizyon çok biteli kaç sene oldu zaten. Artık bu işte Netflix, Exxen'i, oyu, buyu artık hep sanala döndü insanlar. Baya.
Oyunculuğu ben sıkıcı saldım.
Dila canımsın, çok güzel geçti.
Ha tamam.
İnşallah tekrardan arada şeyler yaparız. Seni öpüyorum.
İnşallah.
Çetin'e de çok selamlarımı söylüyorum. İyi geceler diliyorum.
Tamam.
Allah'a emanet ol.
<laughs> Hadi iyi geceler. Sen de.
Görüşmek üzere. Sağ olasın. Teşekkür ederim canım. Çok tatlı kız. Çok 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 tatlı kız. Çok samimi bir kız. Seviyorum Dilara'yı. Takip yaşıyoruz da. Bu arada siz de girin bakın videoları Instagram'da falan. Çok şey yani çok eğlenceli videoları var. Çok şey güzel videoları var. Komik. Kafa dağıtmak için. Ben niye hep şimdi? <laughs> Mahmut sakın o konulara girmeyelim. Ben yalnız öleceğim Mahmut. Ha yazdım buraya. Geldik gidiyoruz. Hakkımız hayırlısı olsun be Mahmut. Aylacığım teşekkür ederim canım ciğerim. Arkadaşlara söz verdim. Ben <laughs> şöyle şöyle sen var ya sen. Ben ne yakınlar gördük vallahi şöyle. Fenerbahçe'deyiz, yapacak bir şey yok. Canlarım ciğerlerim, seviyorum sizi. Arkadaşlara söz verdik. Bir ses odasına gidelim. İstiyorsanız siz şöyle daha zaten gelirim. Mahmud'um da gelir. Bir orada bir konuşalım. <laughs> Muhabbet, söz, sohbet. Kanka DM bak kapatınca. Insta'dan sen ateşten korkarsın kaç kurtar kendini. Kaynanam, ablam, canım ciğerim. Güzel kalbinizden öpüyorum destekleriniz için. Yani ilk baştan beri, ilk günden beri, programa girdiğinden beri desteğiniz kesinlikle ve kesinlikle göz ardı edilemez. Bana karşı kendi nezdimde söylüyorum. Biliyorum da çok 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 teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Allah ben tam bir dakika. Vay vay.
Yok kanka o geçti ya.
Arkadaşlar Murat'a istek atılmıyordu bu arada o yüzden.
Devranım, Vedat'ım, Kemal'im iyi geceler kardeşlerim.
Kemal'im mi?
İyi geceler.
Merhaba merhaba.
Kemal'i ne zamandan beri tanıyorsun?
Yo yani Devranım dedim şimdi Vedat'ım dedim. Ayıp olmasın Kemal'ime de Kemal'im diyeyim dedim.
5 saniye.
Kemal'im yapmaz.
Ay, canlar ben kaçıyorum. Ses odasına kaçacağım. Sözüm var. Ayıp olmasın yani bir selam vereyim diye dedim.
Tamam.
Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Mahmut Bey odada yukarı çıkmayacağım. Bilgehan Mevza size emanet. Hamsi, aa, Dilan. Dilan'dı değil mi? Bak doğru hatırladığım kadarıyla. Yanlış bir şey söylemeyelim. Hamsicim hoş geldin diyeyim de sen <laughs> Dilan'dı büyük ihtimalle. Bak beni hatırladın mı diyor. Dilan, net Dilan. Evet, Dilan unutmam Dilan. Unutmayız. Yazıyoruz böyle. Mesom, Mesom, Mesom. Canımın ciğeri. İrem'im Twitter'da konuşuyorlar. Ses, sohbet, <laughs> muhabbet. Hadi öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Şeyda bekliyorum sizi. Mahmut. Bakacağım şimdi diyeyim. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim. Öpüyorum hepinizi. Sudem canımsın.